Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir video daha çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle diyelim size. Şu an kümesteyim arkadaşlar. İşte bugün bir horoz anlatalım size. Bu da arkadaşlar kardeşim benim. Muhammed ismi de. Muhammed, bugün bize bir horoz anlatır mısın?
Selamünaleyküm. Anlatayım.
Bize şöyle bir tane horoz anlat bugün.
Bir tane yeni horozumuz var. 1,5 ay, 2 ay oldu geleli.
Evet.
Yabancı kan. Karışık bir yabancı kan. Sade Brezilya değil, Tay da değil. Yani çalışma horozu. Şu an kendisi fekte.
Evet.
2 2 200. Hazır hali 2 2 350 2 400 olur.
Evet.
Bu da güzel fekini, tüyünü güzel doldurursa,
Şöyle yere bırak bir görelim onu.
güzel tüyünü doldurursa bunu da güzellik yarışmasına hazırlamayı düşünüyoruz.
Evet.
Bu seri bir hayvan. Ufak bir elini gördük. Ufak bir gördük elini.
Evet.
Seri bir hayvan. Birkaç eksiği var, o da işte boş olduğu için.
Evet. Herhalde kanat tüyleri falan feke girmiş hep bence.
He, feke girmiş.
Evet.
Biraz umut vaat ediyor.
Ya bu horozda şey var mı? Misal gaga yapısında falan.
Yok. Bu gaga yapısı düz yaprak değil ama kalın bir gagası var, ince değil. Kolay kolay atmaz.
Evet.
Bazıları yaprak gaga oluyor.
Evet.
Onlar birkaç taşta atar yani. Ya müsabakada atar ya da müsabakadan çıktıktan sonra.
Evet.
Birkaç gün sonra gagası düşer.
Anladım.
Bu da böyle seri bir yabancı kan. Hareketli bir hayvan.
Kaç aylık bu?
Bu mu? Bu şu an 16-17 aylık. 16 aylık, 17 aylık.
Hmm, anladım.
Bir de şu yavrumuz var.
Evet.
Bu da değerli bir abimizden hediye geldi.
Evet.
Bu Hint yabancı kan yok bunda. Bu Hint. Anne Arap, baba siyah. Böyle bir hayvan. Ama bu tam güzel bir çalışma olmuş. Benim bunda hoşuma giden, en çok hoşuma giden tarafı kanatları. Kanatları çok güzel, büyük, dolgun. Bu hayvan yaşına girdiğinde çok güzel kalkar, yükselir. Tokata çok güzel kalkar.
Evet.
Bacak boyu normal, uzun değil ama bununki. O ikisini de kanadı kapatır diye düşünüyorum.
Daha hayvan zaten hediye eden abimiz 4 aylık demişti. Bize geleli de bir 3 hafta oldu. İşte 5. ayına giriyor. Kafa şekli falan güzel. Göğüs hatları çukur. Yine bunda da kaş var. Ağzı yaprak ağız değil. Yine bu da kolay kolay kırılmaz. Şu an kendisi zaten horoz tüyünü giyiyor. Yani cücüklükten çıkıyor.
Evet.
Böyle güzel, rengi de hoş. Görsel de güzel. Kanatları çok hoş. Arkadaşlar şuna bakın. Yani 4-5 aylık hayvanda bu kanat. Kanadı çok dolgun yani.
Bir daha tutabilir misin? O kanadı gösterebilir misin? Hı. Yani bu misal kanat fazla oldu mu daha iyi oluyor benim bildiğim.
Yani bunun çok güzel damızlığı varmış yani. Böyle güzel bir hayvan atmış. Şu kanada bakar mısınız?
Evet.
Çok özel. Bu yani çok horozda bulunmayan bir kanat. Mesela benim diğer horozlarda böyle bir kanat az.
Evet.
Yok yani.
Evet.
Bu da böyle güzel bir yavrumuz yani.
Evet.
İnşallah bunu da büyüteceğiz. Başına bir iş gelmeden büyütürsek bu da görürüz. Bu güzellik yarışmalarında görürüz inşallah.
İnşallah.
Bu şekilde.
Zaten tek umudumuz her zaman en iyisini çıkarmak.
Aynen.
En iyisini bulursak da zaten herkes de gösteririz burada. İnşallah daha iyi yavrularımız olacak arkadaşlar.
Evet.
Dediğim gibi arkadaşlar hani bizim amacımız biz kümesimizdekileri gösteriyoruz. İşte bize gelen hayvanlardaki özellikleri sayıyoruz. İşte bu şekilde dediğim gibi gene farklı şeyler olduğunda kümese farklı şeyler olduğunda yine gösteririz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Elimizden geldiği kadar video çekerim sizin için. İnşallah daha dediğim gibi hani güzel yavrular alacağız. O çıkan yavruları da göstereceğim arkadaşlar. Bizde şu an elimizde kurtlarımız var. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar.
Evet.
Yine sonraki videolarda, başka videolarda arkadaşlar gene görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden herkese selamünaleyküm diyelim.